Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Sneak Thief'e devam ediyoruz. Yani hırsızlık oyunu. Geçen bölümden bilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normal şeylerine geçiyoruz, zorluklarına geçiyoruz. Kolayları yaptık. Bakalım. Şimdi böyle bir tapınak gibi bir yer var. Bu ne arkadaş? Kapalı bura. Bir tane çekiç var burada. Nereye gideceğiz acaba? Şuraya evin arkalarına doğru gidelim. Belki girecek bir yer buluruz. Evet, arka bahçesine geldik. Tapınağın. Tapınak mı ne? Villa mı ne? Arkadaş bakayım. Öldü mü? Ölmedi. Ölmedi. Adam fenerle vuruyor. Vuramıyorum. Aa, adam fenerle beni öldürdü. Tamam o zaman. Ver şunu. Camı kırdım da buradan girebiliyor muyum? Giremiyorum ki. Giremiyorum. O zaman şu taraftan gidelim. Yine güvenlik görevlisi bana saldırabilir. Şurada çıkış yeri vardı. Çok manyak oyun yapmış. Oha! O ne be? Çok parlak geldi. Evet. Ben yokum, yokum, yokum diyor. Sen ölmez misin arkadaşım? Ölür müsün? Ölmüyor. Buraya daha farklı bir yerden mi gireceğiz? Anlamadım ki. Şimdi ver şunu. Kırdık. Bu cam nasıl açılacak? Açılmıyor. Kırdım kaçtım valla. Sese gitmiyorlar mı acaba? Şurada ışığı kapatarak gidelim. Şöyle sessiz sessiz. Aman diyeyim. Oha, iki kişi geliyor. Gelin lan buraya. Silah almam lazım. Bay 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 bay. Atlattım mı bilmiyorum. Koş koş koş. Evet şu an hiç... Aha da bir tane daha var. Koş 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 koş. Silah lazım bana. Peşimdeler. Close. Peşimdelerdi, ne oldu? Balkon. Çok aydınlık.
Nereye gittiler ya? Kilitli. Bura niye kilitli acaba? Kesin bir yerden çıkacaklar ama. Televizyon var şurada. Şunu hemen alalım. Mumları kaçıramıyoruz. Koş koş koş. Aha, smartphone. Saat. Oh wow, o neydi be? O neydi? Oh my god, oh my god. Ödüm koptu. Kaç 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 kaç. Adam sıfır sesle geliyor. Ödü kopanlar artı birlesin. <laughs> Yok artık. Koş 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 koş. Oha oha. Bu televizyon mu arkadaş, alamıyorum. Za kaçtım. Fake attım. Fake. Altın vazo. Al şunu. Şunu da al. Al al al. Au! Geldiler. Kaç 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 kaç. Burası kilitliydi. Şuradan gir. Kapıyı kapat üstüne üzerlerine. Evet, burada başka bir şey var mıydı? Burası aynı yer. İşte bir tane televizyon var. Bunu da alayım. O ne? Doküman. Al bunu. Bu ne ya, kocaman bir şey. Aha geldi. Durun lan durun. Konuşacağız. Kaç koş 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 koş. Alamadım. Alamadım. Bunu aldım ama. Bir dakika bir dakika. Biraz sakin olun gençler. Aa, anladım. Tamam, yapacağımız şeyi anladım. Adamları dışarı hapsedeceğiz. Gelin buraya koçlar. Sen niye buradasın? Koş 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 koş. Bir daha aç şunu. Gelin kankalar. Burada konuşacağız. 1 2 Üçüncü de gelsin. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Koş. Allah Allah Allah. Bir tane hepsi girdi mi be? Haydi başarısız fail. Kapılar kapılar ya. O zaman bahçeye kadar koşacağız. Koş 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 koş. Gelin buraya. Gel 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 gel. Gel buraya gel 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 gel.
Adamlardan hiç ses gelmiyor. Bu ne ya? Çok parlak. Bu arada kaç paraya ihtiyacımız var? Ona da bakalım. Kaç? Oha! 600 bin mi yazıyor? Daha işimiz çok ya. Gelin kankalar. Konuşacağız. Şuradan atlatabilir miyim bunları? Atlatamazsam çok kötü. Koş. Şimdi koş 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 koş. Kapıyı hemen kapatmam gerekiyor. Şuradan çık. Koş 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 koş. Elveda gençler. Dışarıda kendinize iyi bakın. Gelemediniz ama sağlık olsun. Bay bay. Tamam, şu an her şeyi çalabiliriz. Şu tabakları alalım. Ne oluyor be? Ben alamıyormuşum onları. Boş boşuna uğraşıyorum. Tamam böyle. Şuradaki şeyi kırayım. Al bunu. Al bunu. Kılıç varmış ha kardeş. Boşu boşuna uğraştım. Öldürebilirmişim de. Burada bir şey varmış. Artık yok. Buzdolabı. Pizza. Gerek yok. Bırak şunu. Burayı soyduk. Tamam. Daha çok lazım bize. Al buraya. 400 oldu. 400 dolar. Niye almıyorsun bunu? 500 dolar. Bir tane daha lazım. Yukarı çıkalım. Bu nasıl normal be? Öbüründen daha kolay bence. Tuvalette bir şey yok. <clears throat> Burada bir şey var. Burası boş. Bir tane daha bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bulduk. Ama yetmiyor. 600 bin lazım bize. Ver şunu. Olmadı. Smartphone. Bu da olmadı. Biraz daha lazım. Elemanlar aşağıda mı? Aynen buradalar. Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz? Biraz siz hava alın orada. Açamıyoruz burayı. Allah aşkına biraz daha bulmam lazım. Kaçırdım. Ah şurada. Yetmedi. Biraz daha lazım. Hoppa, kitaplığa gel. Evet, nereden bildim? Bir şey açıldı.
Yukarıdaki kapı mı açıldı acaba? Gidelim bakalım. Çünkü başka bir şey kalmadı yani. Yukarı nereden çıkılıyordu? Şuradan. Tamam. Okey. Şu karşıya bir daha geçeceğiz. Geçelim hemen. Kapalı bura. Neresi açıldı? Burada bir şey yok. Para lazım bana. Para para. Bir tane daha bir şey alsak bitecek ya. Bakayım şöyle. Aha, şurada bir şeyler var. Heh. Tamam. Yetmedi ama. Biraz daha ver bana. Burada bir şey yok. Kütüphanede ne açıldı acaba? Çok merak ettim. Burada da yok. Elemanlar orada bug'a girmiş. Hayda. Alarm çaldı da adamlar dışarıda zaten. Tamam. Bitti. Şu an kaçıyoruz. Kılıcı alayım hatta. Tamam. Kılıç var. Kaçıyoruz. Allah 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 Allah. Kankalar ben kaçıyorum. Siz buraya bir daha bakarak olun. Tek vuruşta ölüyor mu? Tamam, ben karışmayayım. En iyisi şu an son dakikada fail'e uğramayalım. Ben kaçar. Evet. Buraya geçtik. Şimdi hemen ikinci bölüme geçelim. Yat bölümü. O da normal zorluktaymış. Bakalım. Evet, şu an kocaman bir yattayız. Deniz olmayan yat mı lan? Bu nasıl deniz? Neyse. Smartphone. Al bunu. Ha, silah. İşte silahlı oyuna bayılırım. Şuradaki televizyonu alalım. Bu ne be? İçi boş. Şu an aşağıdayız. Aha da altın vazo. Gümüş vazo. Sağ mı sol mu? Şuraya bir bakalım. Boş. Bu ne? MP3 player. Şunu al. Saat al. Tablet miydi o? Göremedim. Smartphone. Boş o. Vazo. Tamam, aşağıyı full soyduk galiba. MP3 player'ı da alalım. Güzel. Burası bitti.
Bizim kaçmamız için ne kadar gerekiyor? Nereden kaçıyoruz? Oh! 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 O neydi be? Ödüm koptu valla. 100.000 dolar. Tamam. Toplayalım yine. Şu adamları öldürelim bizi direkt bakalım. Ne olacak? Öldürebilir miyiz? Kamera mı var? Silah nereye gitti? Silah aşağı düştü. Şurada mı acaba? Evet burada. O ne lan? Keleş. Elimde keleş yok ama. Bu nasıl oyun? <laughs> Aa, elimde bir şey olmadan ateş ettim ama işe yaramadı. Adamın bacaklarına sıktım zaten. O zaman bir daha deneyelim. Saldırarak deneyeceğim. Olmazsa artık sessizce oynayacağız. Nerede? Burada kimse yok. Geliyor. AK-47. Yatı soyuyoruz. Ama çok fazla güvenlik görevlisi var. Sesi duymadılar herhalde. Kanka savaş var burada. Siz. Haya. Ölsene kardeş, kaç bin defa sıktım ben sana. Tamam o zaman pistolle oynayacağız. Çalışmıyor. Arkadaş şuradan gidiyor. Şunu versene bana. Silah ver silah. Şu gitmeden vurayım şunu. Oha oha, çok kişiler. Bu ne arkadaş, kimse birbirini vuramıyor. <laughs> Tamam. Demek ki bunlara karışmayacağız. Sessizce. Sessizce eşyaları toplayıp kaçıyoruz buradan. Direkt yukarı çıkalım adamlar gelmeden. Yokum ben, yokum. Şşş. Gitti. Bunlar da para ediyor mu? Niye bu kadar ses çıkardın? Tamam. 3000 dolar. Ayak sesleri geliyor. Şuradaki televizyonu al. Hayır. Geldiler.
Arkadan gelirse biteriz. O bunlar da para ediyor. Topla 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 topla. Yetmez ama bize daha fazlası lazım. Karşıya gidersek ne olur? Geliyor. Gördüler mi? Görmüş olabilir. Şuradakileri alalım. Sesler var. Oh my god. Yok bir şey yok. Aç şunu. Silah al. MP3 player. Daha çok paraya ihtiyacımız var. Olmadı bu. Yukarı çıkmamız gerekiyor her şekilde. İnşallah burada değildir. Değil. Adam beni gördü. Sanırsam. Gördüyse yandık. Gidiyoruz. Hayır, hayır, hayır. Görme, görme. Tamam, aşağı indi. Şimdi şuradaki kapıya gidebilirsek. Adam geliyor. Cam. <laughs> Yok artık, ciddi misin sen? Adam camdan görmedi beni. Cam varmış burada, geçemiyoruz. Şurada duralım. Şuradan geçti, tamam. Ayak sesleri var. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kanka. Kanka bir şey yok ya. Ne sıktım be. Şuraya gireceğim. Kapat şuraya. Ne oluyor be? Ne oluyor? Kapa lan kapıyı, açma. Hayır! Oha oha, oyun dondu. Ne oluyor? Katliam oldu. 3 kişi gitti. 3'ten fazla var mıdır sizce? 28 canımız kaldı. Tek vuruşluk can.
Bu ses ne be? Geminin sesi mi? Yatın yani. Kalmış olmaması lazım. Artık hepsi gitti galiba. Tamam. Rahatız gençler. Gönül rahatlığıyla soyabiliriz. Kır şurayı. Tamam. Telefonu topla. Tableti ver. Oha, susturuculu silah varmış burada. Evet, şurada da kapı varmış. Girelim. Gizli. Burada insan var deme bana. Makine dairesi. Evet. Tek yedik. Evet. Şimdi alsak şunu, şuradan gitsek. Oh my god. Bizi görmüyorlar zaten şeyden. Evet. Şimdi buradan gelenler olabilir. Ve oldu da. Evet. Kaldı iki tane. Bir tane geliyorlar. Geliyorlar. Gel koçum. Ana. Adamlar fark etmedi öldüğünü. Yanlarında adam öldü, fark etmediler. Tamam. Kaldı bir tane. Öbürü fark etti mi acaba? Yes. Bu da öldü. Kaldı makine dairesindeki adam. Şimdi onu direkt oraya gideceğim. Ama ilk önce silah var mı diye bir bakalım. Silah lazım bana. Oradaki adam çünkü iyi vuruyor. Tek attı bana. 23 canım kaldı. 23 canla çok bir şey yapamayız bence. Şimdi girelim. Bir el atış ettim. Fark ettim mi bilmiyorum. Şu tarafta olması gerekiyor. Çok tehlikeli bu. Deneyeceğiz şimdi şansımızı. Bu taraf temiz. Ama Aa, bu tuzakmış. Ben o yüzden öldüm. Tamam, anladım. Orada bir tane tuzak var. Evet, gittim ben tuzağa yine düştüm. Allah Allah, yolu. Yolu. Tamam, adamın patlaması gerekiyor. Mayın var çünkü. Patlamazsa nice game. Patlamadı. Aa, nasıl oluyor da mayına yakalanmıyorlar bunlar? Canı isteyince mi patlıyor? Ne kadar saçma. <laughs> Şimdi bir daha onu deneyeceğim. Eleman beni yakalamazsa iyidir. Tamam. Güzel. Buraya atladık. Şimdi bu kasayı nasıl açacağız? Düşün. Şifre var. Şifre nerede yazıyor? Şifreyi bulmamız gerekiyor. Şifre, şifre. Şifre gerekiyor. Ölmüyorlar kardeşim. 70.000 defa vuruyorum. Anca böyle arkada vuracağım. Nereden gelecekler sizce? Ya da gelecekler mi? Adamın kelişi zaten vurmuyor. Buradan bu sıkıyor. Ne oluyor lan? Adamlar sıkarak geliyorlar. Kanka. Çık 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 çık. Ay Allah'ım ya Rabbim, senin gibi. Cam 10 saat kırılmadı, çıkamadım o yüzden. O adamın ölmesi gerekiyor. Heh, şükürler olsun. Hallettik. Şimdi eşyaları toplayalım. Şifre bulabilirsek aşağıdaki kasayı açacağız İnşallah. Bir sorun çıkmazsa buralara. Evet, buradaymış. 8647 arkadaşlar. Şuradan bak. Her zaman atlıyorum. Bir daha atlayamazsam ne kadar deli olurum. Heh. Tamam. Şimdi şifreye girelim. Neydi? 8647. 8647. Ben bir şey demiyorum. <laughs> Ben hiçbir şey söylemiyorum. Şu olayı, oyunun yaptığı olay. Bilerek koymuşlar o arkadaki mayını zaten. Adam gitti arkaya. Ah, değişmiş yine. Şunu yazalım. 53 42.
Tamam. Kapak bu tarafa doğru açıldığı için şuradan yazacağım hemen. Bak bak bak. Gidip yine ölüyordum. 53 40 2. Heh, tamam. Şükürler olsun. Topla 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 topla. Direkt 100.000 dolar oldu. Bak şurada ölürsem şuradan <laughs> gitmeyeceğim. Ölürsem çünkü çok feci kafayı yiyeceğim. Ben direkt bota koşuyorum. Onu bunu bilmem. Evet koş. Direkt bota koş. Öbürlerini zaten topladık kaç bin defa. Direkt bitirelim bunu. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Ve şükürler olsun. Bu bölümün de sonuna geldik. Bunu da bitirdik. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.